Akıllarınız nerede? Nasıl hükmediyorsunuz siz? Nereye gidiyorsunuz? Nereye çevriliyorsunuz? Allah akıl nimetini sizden aldı. Artık oturup düşünmenin vakti gelmedi mi? Siz kendinize ait mülklerinizde ikinci bir ses istemiyorken alemlerin Rabbi olan Allah kendi mülkünde niye ikinci bir ses, ikinci bir parti, çoklu demokrasi ve bunun gibi saçmalıklara müsaade etsin? Tevhid ehli insanları sadece ve sadece Allah'a kulluğa davet ederler. İnsanları kendilerine kul yapmak isteyen sistemler ise bu davetin tehlikesini fark ettikleri için daveti de insanları davet eden davetçileri de kendilerine düşman edinirler. Ama muvahhidlerin üzülmemesi gerekir. Çünkü bu yarın bizim Allah'a sunacağımız beraat belgesidir. Yani Allah bize sorduğunda ne yaptınız? Senin dinin için çalıştık ya Rabbi. Ne yaptınız? İnsanları tevhide davet ettik ya Rabbi. Kanıtınız nerede? Dediğinde Allah şu müşriklerin bize yaptıkları düşmanlıklar ve bu düşmanlıklar neticesinde kayıt altına almış oldukları bu yazılar, tuttukları mahkeme tutanakları, bizim hakkımızda tuttukları zabıtlar, ifade zabıtları, sorgu zabıtları, bunlar hepsi ya Rabbi bizim senin dinin için mücadele ettiğimiz ve senin düşmanlarının da bizi düşman edindiğine dair bizim kanıtlarımızdır diyeceğiz. Bunlar bizim için ahiret gününde birer şeref madalyasına dönüşecekler. Onun için üzülmeyeceğiz. Bileceğiz ki bu Allah Azze ve Celle'nin sünnetidir ve Allah'ın sünnetinin bizim başımızın gözümüzün üstünde yeri vardır.